Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ilk kez bir video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar eee, sizinle böyle canlı yayın çekeceğiz YouTube'da filan, Nimo, Nimo T V'de. Nimo T V'de linki aşağıda bırakacağım. Like atıp kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bot vurmak bu kadar basit miydi ya? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanala like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sev-, sizi seviyorum, cansınız.